Serhat Yıldırım, Karaman doğumlu, 1980 Karaman doğumlu, iki çocuk babası bir bireydir. Bu esnada eşimle birlikte var olan bir atölyeyi işletmekteyiz. Geçmiş dönemlerde özel sektörde uzun vadeli işte 7-8 yıl gibi çalışarak dedim ki hani artık bir yere kadar kendi işimi kurmalıyım diyerekten Samesa Hediyeliği aktif hale getirdik. Kıvılcım bir nebze eşimden de kaynaklandı. Eşimin ev hanımı iken bu işe gönül vermesi, minik minik objelerle dökümler yapıp böyle kendi komşularına satmasıyla başladı. Tabii o dönemde ben özel sektördeydik. İşte günübirlik işte akşam sabah 7, akşam 6 çalışarak hayatımızı idame ettirmekteydik. Ama dedim ki bu işte bir şey var, elektrik var, bir enerji var. Bu enerjiyi eşimden almaya başladım ben. Hani biz buradan para kazanabiliriz dedik ve şimdi yad etmek istiyorum. Allah razı olsun işverenimden. Çok ciddi anlamda örnek veriyorum, işte iki asgari ücretle beni ayakta tutuyorlardı. Yani normalde şu günün bazında 17 bin lira almam gerekiyorken işletme bana iki katını veriyordu. Hani bizler kazandırıyorduk, onlar bizleri destekliyorlardı. Ona rağmen ben bunu dedim ki yani ben bu işi yapmalıyım, farklı bir sektöre açılmalıyım ve kendi işimi yapmalıyım dedim. Eşimin de öncülüğüyle, yani o kıvılcımı evde o sofra bezinin üzerine o ürünleri sererekten boyaması olsun, ne bileyim işte minik minik dökümleri, mutfak tezgahında o dökümleri yapması benim çok hoşuma gitti. Ve Samesa Hediyeliği kurarak bu yola girdik. O süreçte tabii ev hali olunca, hani oturulan bir yeri olunca hem imalat sürecini evde yapıp devamında o evde yaşamak tabii zor oluyordu. İşte odamızın bir tanesini bozduk. İşte duvarlar batmasın, kiracıyız diyerekten işte duvarları kapladık. Minik minik dökümler yapıyoruz ama işte o taş tozu olsun, alçı olsun haliyle sıçrıyor. Yaklaşık bir yıl bu süreci beraber devam ettirdik. Hem çalıştık hem eşimin bu şekilde desteğiyle bu yola girmeye karar verdik. Dedik ki özel sektör artık sen dur, benim kalkmam lazım, benim yürümem lazım dedik ve küçük bir işletme kurduk.
İlk etapta Aykent'te minik bir dükkan tuttuk. 25 metrekare ve 25 metrekareyi de iki kişi kullanıyorduk. Yani bütçemiz o kadar kısıtlıydı ki o işletmeyi kurabilmek için imkansızı başarmaya çalıştık, öyle diyeyim yani minik bir işletmede ve yaptığımız ürünler ciddi anlamda talep göstermeye başladı. Eskinin tabiriyle ne alırsan 3,5-5 furyası vardı milyoncu tabiriyle. Bunlara ürünler vermeye başladım ve Konya'daki bütün milyonculara az da olsa ürünlerimi tezgahına koydurmayı başardık. Ve devamında şey olmaya başladı. Ürünlerden daha fazla istemeye başladı. Hani işte vermiş olduğumuz ürün rakamı işte 10 kuruş tutuyorsa al şu 20 kuruşu aman bizi ihmal etme oldu ve bende bir ışık daha böyle bir kıvılcım patladı. Dedim ki bu işte rızık var, ben bunun peşine gitmeliyim diyerekten işletmeyi büyüttük. Daha sonra en komik ve güzel tarafı da şu, milyonculara, züccaciyecilere bu ürünleri vere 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 en son Samesa hediyelik olarak züccaciyeci olduk biz. Ve yaklaşık 4 adet şube açtık Konya'da. Ve 12-13 kişiye çıktık çalışanlarımızla beraber. Toplu bir şekilde günübirlik bir yerlerde toplanıp, yani bir şubemizde toplanıp oradan dağılmalar, işte dışarıdan ürünler, yeni yeni Konya'ya ürünler sevk ederek farklılığı göstermeye çalıştık. Başarıyı sağladık. 4 şubeyle aynı anda çalıştık. Ve şu anda şubelerimde 3 tanesi aktif, kendi şubemi kapattım. Seramiğe bu yüzden gönül verdim. Yani milyoncularda dur dedik. Şu anda diğer şubelerimiz çalışıyor, aktif. Biz seramiğe gönül verdik. Daha sonrasında dedik ki artık yeter. Yaş kemale erdi bu. Öyle diyeyim. Yaş kemale erdi artık dedik bir yerde durulmalıyız. Bu tempo bizlere ağır geliyor. Seramiğe gönül verdik. Zaten daha önce de gerek taş tozunda gerek alçıda döktüğümde işte seramikte de böyle içinde bir uhde vardı. Gerek turnet olsun, gerek dökümler olsun, gerek boyama olsun, boyama etkinlikleri olsun. Böyle hoşuma gidiyordu, yapmak istiyorduk. Dedi ki biz durulalım. Bir de seramiği deneyelim. Konya'da ciddi anlamda bu konuda bir açık olduğunu da biliyorduk. Hani insanların dışa bağlılığını biliyorduk. İşte kargodan gelen ürünlerden gördüğümüz işte ambar sürecinde gelen ürünlerde böyle seramikler kırık dökük farklı farklı illerden geliyordu. Ve Konya'da bu işe gönül veren insan var. Lakin şey olarak, işletme olarak çok fazla yoktu. Birkaç taneydi. Bu nedenle de seramiğe gönül verelim dedik ve Samesa hediyeliği sonlandırdık. Ve Samesa Seramik Evi olduk.
Ben ilk başta olduğu gibi eşimle başladığım için, eşim bana bu feyizi verdiği için ben hala eşimle beraber çalışıyorum. Bir adet de yardımcım var. Üç kişi beraber, çocuklarımla beraber bir işletmeye devam ettiriyoruz. Ve Samesa, biraz önce bahsettiğim gibi Samesa Seramik Evi'ni kurduk. Hediyelikten tamamen koptuk. Şu anda İsmail Kaya Caddesi'ndeyiz. Kelebekler Vadisi'ne giderken Buhara Mahallesi İsmail Kaya Caddesi. Kelebekler Vadisi yolu üzerindeyiz. Yine Selçuklu bölgesinde. Burada yaklaşık showroom olarak 80 metrekare bir alanımız var. İmalathane olarak da 200 metrekare iki adet farklı dükkanımız var. İşte dükkanımızın hepsini bir arada tutamadığımız için bir işletmemizde, imalathanemizde tabak grubumuzu basıyoruz. Yani 18 santim, 25 santim, 32 santim lenger grupları, boyanabilir çini ürünleri basıyoruz. Bu 200 metrekarelik alanda da dökümlerimizi yapıyoruz. İşte ayaklı biblo tarzı, Osmanlı iblikleri tarzı dökümlerimizi yapıyoruz ve showroom'umuzda da biz bunları sergiliyoruz. Showroom'umuzda da yeterince uzun bir alanımız var. Yaklaşık 10-12 metre büyük masamız var. Burada da misafirlerimizi hiçbir beklentimiz olmadan ağırlıyoruz. Beklentimiz şu yönde yok. Yani bir misafirimiz dışarıdan bir ürünü alıp geldiğinde bunu niçin dışarıdan getiriyor algısını yaratmadık. Gönül rahatlığıyla gelip boyayabiliyorlar, zaman geçirebiliyorlar, vakit geçirebiliyorlar. Hani kendi iş yerine böyle birkaç saatte burası benim algısını yaratıyorum ben müşterimde. Bu rahatlığı veriyorum ve o rahatlıkla da rahat bir şekilde herkes bir sonraki gelen işte bir farklı komşusunu getirip burada gün demeyelim de hani kısır partileri günü demeyelim ama öyle bir ortamda yaratmış olduk. Hoş vakit geçirmenin vermiş olduğu bir rahatlık var müşterilerimizde. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Seramik evinde kendi yapmış olduğumuz bireysel eşimle ve yardımcımla yapmış olduğum ürünlerde tamamen Çin'i ürünler var. Çin'de yaklaşık 140 farklı ürünümüz var. 140 farklı seçeneğimiz var. Bunları ham olarak bisküvi pişirim dediğimiz ham olarak bu işlere gönül veren işletmelere toptan olarak veriyoruz. İşte başta da bizim de başta serüvenimizde de olduğu gibi bu serüvende de evlerde de bu işlere gönül verenler işte bir iki parça götürüp boyayıp devamında sırlayıp tekrardan bu ürünü satarsa eğer bir ikinci ürün için tekrardan bizleri ziyaret ediyor ve fiyatın cazip olması, dışa bağımlılığımız olmadığım için, işte bir kargo süreci olmadığı için, ham maddenin birçoğunu kendimiz tedarik ettiğimiz için o nedenle de bir avantaj sağlıyor. Yani müşterinin de yüzü gülüyor, tebessüm oluyor. Biri alacaksa üç alıyor. Veya işte bir tanesini satıyorsa ikinciyi rahat bir şekilde hediye olarak işte bir komşusuna verebiliyor. Bu nedenle müşterilerimiz mutlu.
Ya yaklaşık 120 parça çini ürünüm var ve 6 çeşit tabağım var. İşte 18 santim, 25 santim ve 32 santim olarak lenger ve mertaban dediğimiz düz ve kenar desenli tabaklarımız, 6 farklı tabağımız var. Bu da bu işe gönül veren için çok büyük bir adet. Zaten bundan sonrası da yok, bir 3 daha ilave edilebilir mi? Edilebilir ama sınır yok. Hani desende de sınır yok, ebatta da sınır yok ama bir başlangıç için, bir öğrenci için ve bu işe gönül veren biri için bu çok büyük bir avantaj. Bunlar gönül rahatlığıyla bizden alabilirler. Dışarıdan ürün tedariği yapıyorum. İzmir tarafından görselliği, saksı boyutlarını İzmir tarafından tedarik ediyorum. Manisa tarafından farklı farklı güveç grubunu, Eskişehir'den güveç grubunu, Manisa'dan testi grubunu tedarik ediyorum. Bulundurmak istiyorum. Hem gözümüze hitap ediyor, eskiyi yansıtmış oluyoruz, eskiyi yaşatmaya çalışıyoruz. İşte benim bu özellikle belirtmiş olduğum, hani ben başta bahsettiğim iş yerine bırak kop gel de bu işe başla demiyorum kimseye. Ama imkanın varsa böyle bir sektör var. Bu sektörde de bir açık var. Açıktan kastım şu: küçük bir işletme istiyorsan, hedefin çok büyük değilse, rızık olsun, evim geçinsin ve para birikimi az da olsa yapayım diyorsan bu işe gönül vermelerini isterim. Özellikle Konya'da isterim. Hani farklı şehirlerdeki kapasiteyi bilemem. Bir Ankara'da bu işe çok gönül veren vardır. Talep azdır. Yani yaptığı ürünün elde kalma olasılığı olabilir mi? Neden olmasın? Ama Konya'da öyle değil. Konya'da bu işe gönül veren çok. Ama imalat boyutu çok az yapılıyor. Mevcut bir ürünlere gönül veren az olduğu için dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıyorum. Yani farklı illerden ürün sevkiyatı yapmaktansa burada her müşterimiz ayağının altında bu ürünü bir bir tek tek yarım yarım nasıl gönlünden geçiyorsa satın alabilsin istiyorum. Ve devamında da üretim boyutunda da evet bu işe ben gönül verdim, bu işi öğrenmek istiyorum diyene hiçbir talebimiz olmadan kapımız açık. Zaten farklı programlarımızda da, KONTV'nin çekmiş olduğu farklı programlarda da biz bunları bahsettik. Örnek veriyorum, bir kalıp trenimiz var, var olan. Bunun içinde 6-7 adet kalıp var. Bu kalıplardan müşterilerimiz ücretsiz bir şekilde yararlanıyor. Ayşe Hanım bu kalıbı götürdüğünde bir hafta kullandıktan sonra yönlendirmemizle başka bir müşterimizi Ayşe Hanım'a yönlendiriyoruz. Diyoruz ki oraya gidin, bu kalıpları alın, kendiniz bir hafta değerlendirin, daha sonra kime vereceğinizi sizlere söylüyoruz diyoruz. Ve bu şekilde kalıp treninde kalıplarımız sürekli Konya içinde geziyor.
Ve herkes o ürünlerden o kısacık işte 7 günlük zaman diliminde kaç tane ürün çıkarabiliyorsa onu ücretsiz bir şekilde değerlendirmiş oluyor. Biz de bu aşamada ham maddemizi satmış oluyoruz. Yani ham maddede, toz dökümlerde elinde olmayanlar için de biz bu ürünü satmış oluyoruz. Evet, kalıbı ücretsiz kullandırıyoruz ama devamlı da minik de olsa ticaretimize devam etmiş oluyoruz. Onlar da bu durumdan mutlu. Tekrardan bu kalıbı tekrardan bana getirmek, yani bizler şu anda Buhara Mahallesi'ndeyiz, Kelebekler Vadisi'ne yakınız ama işte bir Alakova'da bu işe gönül veren için burası çok uzak. Yani eşine söylemesi, eşini ikna etmesi, kendinin kalkıp gelmesi hani zor bir süreç. Sürekli gelmesi zor. Bir defa gelebilir ama ikinci hafta bunun için zaman ayıramayabilir. Çocuklarından, ailesinden dolayı. O yüzden bir sonraki müşterimizi biz Alakova'ya yönlendiriyoruz. Diyoruz ki zahmet et, bir defalık da olsa bu kalıpları siz de alın. Kalıbımız bu defa Meram'a geçiyor. Meram'dan farklı müşterimizi yönlendirip kalıbımız bir anda bakıyoruz Bosna'da. Ve devamlı bu kalıbımız Konya'da gezip duruyor. Sadece 3 kalıp 5 kalıpla kısıtlamıyoruz. Dökebileceklerini düşündüğümüz, yeni başlayan müşterimizin dökebileceğini düşündüğümüz her kalıbı ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Üretimde şimdi diyeceksiniz ki sen Samesa hediyeliktin, son bir yılda bir anda Samesa Seramik oldun. Bir yılda nasıl başardın bunu da diyecek olursak benim sırtımda, omzumda gerçekten iki tane dağ var. Bu işe gönül vermiş. Bir tanesi Yaşar ustamız Sille'de 75 yaşında ve yaklaşık bu işe 45 yıl gönül vermiş. Onun tecrübelerine yararlanmak benim için büyük bir artı oldu. En güzel tarafı. Bir diğeri de Halil İbrahim ustamız var. Bu işe gönül vermiş. Konya ürünlerinde çok iddialı. Özellikle tabak grubunda çok iddialı. Bunlar bana ciddi anlamda ön ayak oldu ve destek oldular. Bu destekte de ben profesyonel olarak döküm yapabilme ve devamında üretim yapabilmeye çok rahat bir şekilde ulaştım. Çok keyifliydi. Hani çıraklığımla ustalığımın arası yaklaşık bir 90 gün. 90 gün sonra ben ürün çıkarabilir hale geldim. Ve kendi kendime tasarlamış olduğum ürünleri de kendim işte ustalarıma gösterip ben böyle bir yoldayım deyince onlara böyle hani tabiri caizse boynuz kulağa geçeri kısa zamanda söylettim ben bunları. Onun vermiş olduğu rahatlık var. Hani diyorum ya, sırtımda kocaman iki tane dağ var. Allah ikisinden de razı olsun. Kısa zamanda bu işletmeyi benim ayakta tutmama vesile oldular. Böyle bir güzellikleri var her iki ustamın da. Özellikle ham madde alırken dikkat ediyorum. Bilindik markaları tercih etmeye çalışıyorum. Yani Konya'da örnek veriyorum işte bu kilin imalatı var.
Veya bir Adana'da bu kilin imalatı var. Ankara Mogan'da bu kilin imalatı. Her bölgenin farklı farklı toprağı var. Ama biz o kadar yolu tepip ben mesela İzmir Menemen'den ürün getirmeye çalışıyorum. En uzak olan kısım. Ama işte orada da bu işin pirleri var, bu işin ustaları var. Yurt dışına ihracat yapan, yurt dışına bu ürünleri sergileyen ve kursunu veren hocalarımız var. Bu işin mebası orada olduğu için doğru olan orası. O nedenle orayı tercih ediyorum. Veya işte bir güveç alacağımda el yapımı olan işte Eskişehir güvecini tercih ediyorum. Her yerde güveç yapılıyor ama bir güvecin örnek veriyorum işte bir küçük tüpte yapılabildiğini söyleyince ben başta şaşırdım. Kendimiz uyguladık. Uyguladıktan sonra evet bu güveç küçük tüpte olur mu? En zoru ve imkansız. Ve güveçte bir Konyalı hemşehrilerimiz de iyi bilir. Bamya çorbası olur mu? Şaka mısın derler ama başardık. O nedenle en doğru adresi kolay bir şekilde ulaştım ve mantıklı bir şekilde yürümeye çalıştık. Müşterilerimizin özel talebine cevap veriyoruz. Boş çevirmiyoruz. Lakin bu özel talepte belli bir imalat süreci var. Bu süreçte zaman kısıtlı değil ise işte bir modelleme konusunda olsun ve kalıp sürecinde olsun ve kalıbı çoğaltma sürecinde olsun. Devamında imalata başlıyoruz. Bu süreçte minimum işte bir hafta 15 gün gibi eğer bizleri zamanımız var kısıtlı değil yeter ki güzel olsun derlerse elbette cevap veriyoruz. Ama derlerse ki işte bugün verdim yarın alayım, bu şekilde olumlu olamıyoruz. Ama işte zaman problemimiz yok. Biz bunları promosyon olarak dağıtmak istiyoruz. Hediyeleşmek istiyoruz. Hediyeleşmede kendi ismimiz olsun, kendi amblemimiz olsun, kendi broşürümüzde parçalar olsun derlerse de biz bunu birçok ürünün üzerine yansıtabiliyoruz. Ve hediyeleşme yaptığında da işte bilindik firmalar olsun veya işte ev halinde eşimdi, karımdı, canım annemdi, babamdı. Bu tarzda modeller çıkarabiliyoruz. Kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Bu tasarımlardan istedikleri gibi boyayabilip gerek bizlere bırakıyorlarsa bizler tamamlıyoruz, sonuçlandırıyoruz. Gerekse kendileri boyayıp bu sonuçlarda bu şekilde sonuçlandırmış oluyorlar. İzleyicilerimiz ve bu işe gönül veren tüm kardeşlerimizi, tüm Konyalı hemşehrilerimizi bekliyoruz. İlla ki burada etkinlik yapmasına, burada bir aktif bir şekilde boyama yapmasına, ürün sergilemesine gerek yok. Showroom'umuza da bekliyoruz. Gözüne hitap eden, hoş görünen ne varsa evlerine, çocuklarına, ailelerine hediyeleşme olarak alabilirler. Ve gündemde olan işte testiydi, güveçti, bardakta bu ürünlerde de mutlaka hepimizin evinde vardır, deforme olmuş olanlar da vardır. Getirin hep beraber boyayalım.
Dekor olarak kullanalım. Yani bireysel olarak sağlık açısından riskli gördüğünüz depolara atıl atmış olduğunuz ürünlerin tamamını getirin, beraber boyayalım. Yerimiz Buhara Mahallesi'nde İsmail Kaya Caddesi 130 Taksim B'deyiz. Bize en yakın olarak Kelebekler Vadisi var. 500 Evler yol üzeri diyelim. Kabaca bu şekilde anlatmak gerekirse. Ve sosyal medyada da ciddi anlamda da aktifiz. Samesa Seramik Evi olarak aktif bir şekilde kullanıyoruz. Oradan da bizlere yazarsanız cevaplandırırız, yardımcı oluruz, destek oluruz adres konusunda. Ve telefon numarası olarak da WhatsApp kanalıyla iletişim kurarsak bizler mutlu oluruz. Bazen sürekli telefonlara bakamayabiliyoruz. Yani gerek imalat aşaması gerek işte müşteri yoğunluğumuzdan dolayı. WhatsApp kanalıyla da 0542 406 3004'lü numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. İzleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Gönül rahatlığıyla kapımız herkese açık. Diyorum ki bu meslek ölmesin. Gerek seramik konusunda, gerek çini konusunda, gerekse turnette, kırmızı kilde bu mesleği öldürmeyelim. Bu mesleği yaşatalım. Yani plastikten demeyeceğim, hani plastik kullanmayın demeyeceğim ama az da olsa evimizde kendi yapmış olduğumuz toprak ürünlerden az da olsa kullanmaya çalışalım. En azından hafta sonları kullanalım. Evet, bir porselenin bir görselliği var, bir sunum yapabiliyoruz, bir plastik ona keza, bir piknik alanında taşıması kolay olabiliyor ama toprağın vermiş olduğu lezzet hiçbiri vermez. Gerek pişirme yönünde olsun, gerek sunum konusunda olsun. Bu mesleği öldürmeyelim, hep beraber yaşatalım derim.